Herkese selamlar. Bugün damat dolgusu hakkında yine konuşacağım. Damat dolgusu nedir? Ne işe yarar? Nerede yapılır? Her uygulama damat dolgusu mudur? Bununla ilgili size bilgi vermek için karşınızdayım. Başlamadan önce takip edip küçük bir yorum yapmayı unutmayalım. Bir de beğeniye basarsanız tadından yenmez. Böylelikle gerçek bilgi daha çok insana ulaşmış olur. Şimdi damat dolgusu dediğimiz işlemin ne olduğuyla başlayalım. Damat dolgusu aslında kılavuzda onaylı iki farklı tedavinin birleştirilmiş hali. Nedir bu tedaviler? 1. Çevre kalınlığının arttırılması için hyaluronik asit dolguların kullanılması. Avrupa Üroloji Derneği tarafından kalınlaştırma isteyen hastalarda ilk sırada önerilmekte. 2. Bazı dirençli, medikal tedaviye yanıt vermeyen penis başı hassasiyetine sekonder gelişen erken boşalmaların çözümü için kullanılan glans, yani penis başına uyguladığımız hyaluronik asit dolguların birleştirilmesine damat dolgusu diyoruz. İşte bu damat dolgusu efsanesi sadece bu kadar mı? Hayır, değil. Bir dolguya damat dolgusu diyebilmeniz için öncelikli olarak bazı şartların yerine getirilmesi lazım. Nedir bu şartlar? 1. Kalınlaştırma kısmına bakalım. Kalınlaştırmada biz 15 ila 20 cc arasında penis glans yapısına göre dolgu kullanmaktayız. Yani 3-6 cc çabuk eriyen yumuşak dolguların kullanılması maalesef damat dolgusu değil. Özel dolgular kullanıyoruz. Penil augmentasyon dolguları. Penil augmentasyon dolguları nedir? Penis için özel üretilmiş dolgular kullanılmakta. Bu uygulama şu anda maalesef Türkiye'de sadece iki klinikte yapılmakta. Yüz dolguları, vücut dolguları genellikle kalınlaştırma için kullanılmakta ve sonuçlar çok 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 iyi olmamaktadır. Biz burada damat dolgusu diyebilmemiz için özel penis dolguları kullanacağız. 20 cc kullanacağız. Özel kanül kullanacağız. Tek bir giriş kullanacağız. Artı kalıplama yapacağız. Yani aslında bir eğitim gerektiren bir şey. İsmi çalıp bu damat dolgusudur, ben damat dolgusudur diyorum diye yapmakla olmuyor. Aynı zamanda da patentli bir isimdir. Bize patentlidir. İsmi kötülemek anlamına geliyor. Tabii ki bir de bunun bir diğer faktörü de erken boşalma için yaptığımız dolgu. Bunun için de biz 4 cc uygulama yapıyoruz. 4 cc'lik uygulamayı da özel bir teknikle yapıyoruz ve uygulama öncesinde VPT, vibrasyon threshold test yapıyoruz. Penis başında hassasiyet yoksa zaten uygulamayı yapmıyoruz. Uygulamayı yapmadığımız için de zaten fayda görmeyecek hasta boşuna uygulamaya maruz kalmıyor, boşuna maddi kayba uğramıyor.
Bu işlemi yapan kliniklerde de bence mutlaka bulunması gereken bir test ki hastalarımızı ve uygulamamızı koruyalım. Neden? Biz bunu yaparsak fayda gören hasta oranımız artacağı için aslında çok daha fazla insana ulaşmış olacağız. Uygulamalara olan güven de artacak. Yani kılavuzda yer alan uygulamaları güvensiz hale getirmeye gerek yok. Ufak tefek yatırımlar yapıp bu uygulamaları çok daha güvenli, nümerik bir şekilde yapmak mevcut, mümkün. Bununla ilgili çok yakında zaten bilimsel yayınlarımızda yakında yayınlanacak. Daha net olarak meslektaşlarımız da bunları görebilecek. Damat dolgusu sadece kliniğimize özgü patentli bir uygulamadır. Lütfen merdiven altı yerlerde yapılan işlemlere damat dolgusu adını vermeyelim. Dolguyla kalınlaştırma demek de son derece basit ve etik bir tutumdur. Damat dolgusu için İstanbul'da iki klinikten yardım alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım herkes için bilgilendirici olmuştur. Hayallerle gidilen yerlerde maalesef hayal kırıklığı yaşamak zorunda kalmayasınız diye söylüyorum.